Cümleten selamünaleyküm. Sezona hazırlık. Kuşların pistini temizleyip sezonu güzelce hedefimize hazırlayalım. Ustamı Kazanova gibi yaptım. <laughs> Bu işler böyle kolay değil. Ver coşkuyu abi. Piste hazırlık ya abi sezona.
Aynen.
Az kaldı az.
Bu işler öyle kolay işler değil.
Değil.
Herkese iyi seyirler. Kapat. Dostlar merhaba. Kuzey Poyraz ben. Aslan parçaları büyüdü. Çok şükür hastalıktan kurtardık. Benim güzel kızım var. Av köpeğim benim. Ay güzel kızım benim. Beş tane yavrumuzu kurtardık. Evet. Dur sonra bakalım. Bir tanesi de orada. Klimanın suyunun altında. Orada banyosunu yapıyor. Sürekli suyun içindeler. Bunlar büyüdü. Çok şükür. Her gün sabah buradayız. Ee, gel oğlum. Ekiye uçacak kuşlarımız bu sezon Allah nasip ederse. İki yavru haricinde şurada ak kuyruk bir gök var. Bir tane de şurada var. Sazlı. Bunlar kırk kanat soyundan. Bu iki yavruyu buraya getirdim evden e, damızlık yapmak için. Onun haricinde buradakilerin hepsi bu sene Eke'ye beraber seyredeceğimiz kuşlar.
İstanbul'da sezon çok kısa. Yani bizim olduğumuz bölgede e, çok kısa. Biz senenin dokuz on ayı kuş uçuramıyoruz. Biz de bu sene herkesin yaptığı gibi e, kuşlarda kuyruk aldık. Baştan son e, iki telini de aldım. İlk defa aslında yavru kuşu eke diye uçuracağız. Kanat dizmiş gibi. E, çünkü çok fazla sezonumuz yok. E, millet dokuzuncu, onuncu ay ve on birinci ayda yarışa kuş uçurduğu için biz bu, bu dönemde kuş uçuramıyorduk. Çünkü kuşların kanat dizmesi onuncu ayın sonunu buluyor aşağı yukarı. E ondan sonra da havalar bozuyor. E, Mart'ın on beşi yirmisine kadar kuş uçuramıyoruz. Doğru düzgün yani hava bulamadığımız için. O süre içi zarfı içerisinde de kuşlar oynuyor. Sıkıntı yok fakat istediğimiz o ateşli zamanını kaçırıyorduk. Bir de biz bakalım böyle uçuralım. Nasıl olacak? Hep beraber görelim. İçlerinde bozlardan boz dumanlı çalışması, göklerden gök boz, gök Arap çalışmaları var. Bu sene uğraşacağımız e, toplamda bütün kuş sayısı bu kadar. Yavru Nisan-Mayıs gibi uçururuz. Yavruyla uğraşacak zamanımız yok. Belki uçuramayız, onu da bilmiyorum tam. Eğer zaman kalırsa e, ve bu kuşları bitirebilirsek, Allah nasip ederse yavruya zamanımız kalırsa uçuracağız. Bunlar da bizle beraber buradalar. Yatıyorlar gölgede. Çırağım da burada, yakışıklı çırak. Sabahları gelip burada bir tane kahvemizi içip genel kritiğimizi yapıyoruz. Ondan sonra herkes işine gücüne bakıyor. Bizde şu anlık durumlar böyle. Burada sadece erkek fazla biraz. Ee, buraya dişi ayarlamamız lazım. Uçacak veya uçmayacak bilmiyoruz yani onları eşlemek için. Bir kümes daha yapacağız buraya. Uçum kümesi için. Sezonda hep beraber göreceğiz. Herkesin hakkında hayırlısı olsun.
Önceliğimiz iyi oynayan kuş. Sayı yapan kuş değil. Önceliğimiz eke kuş, yavru kuş değil. Bizim istediğimiz gibi oynasın. Biz her zaman söylüyoruz. Şampiyon olmasın ama bizim istediğimiz başları çıkarsın. Bizim istediğimiz vasıflarda oynasın. Bizim istediğimiz bu. Kuştan beklentimiz bu. Zaten yarış işini de ben Recep'e bırakacağım. Bu seneden sonra o hangisine?
Abi hakikaten.
Hayvanların kanatları gelmeye başladı. İçlerinde iddialı kuşlar var mı? Var. Özellikle şu öten dumanlı erkek. Bunun videolarını paylaşıyorduk. Muhteşem hedef. Muhteşem gelim. Çok iyi kuş. Yavrulu ekeliğinden daha güzel olacak dediğimiz bir kuş. Şu arkada duran kara bir dumanlı var. Kuyruksuz olan, evet şu. Onu size seyrettireceğim. Hemen onun yanındaki bozlar. Beyazlar. Beyazların bir tanesi çok güzel gelmeye başlamıştı. Bir tanesi hafif yukarıdan yokluyordu. Çok tüydü diye kestim. Beyazları da seyrettireceğiz. Tabii ekeliklerine bakacağız. Önümüzde duran gök erkek çok iyi. Arka tepe boz dişi var burada. Çok iyi. Bunlar hazıra yakın kuşlar. Eğer beklediğimiz şekilde giderse, tahmin ettiğimiz şekilde giderse, yani Eylül'ün sonunda yarışa kuş kaldırmaya başlarız. Eylül'ün sonu Ekim ayında bayağı bir kuş uçururuz yarışa. Şu çift, çift tepe var burada. Havada patlamaları muhteşem. Ucu bucağı yok. Çok yüksek, e, çok e, uzun kaçan bir kuş. Ama bu kuşu bir türlü rayına sokamadık. Bunu merak ediyorum. Erkek kardeşi çok iyi. Zaten biz de biliyorsunuz. Aşağı yukarı üç senedir erkek kuşlar dişi kuşlardan daha iyi oynuyor. Erkek kardeşi favori bir kuştur. Bir boz erkek var favori. E, dumanlı erkek, iki tane dumanlı erkek favori. iki tane gök erkek var favori. Şu an e, burada seyrettiğimiz beyaz erkekler de güzel. Bunlar e, iki tane sabuni var. Özellikle göstereyim, şu karşıda bir tanesi. Dumanlının arkasındaki. Onlar çok iyi başladı ama geç uçan kuş olduğu için kanatlarını kesmek durumunda kaldık. Güzel gelip çevirip kaçmaya çalışıyorlardı. İki tane bozkirli var. Bozkirlerimiz de iyi. Bir tanesi yumurta kardeşi. Bir tanesi yirmi metre civarında çok seri deparlı. Bir tanesi de araları açarak çok uzun oynayan bir kuştu.
Onları da bekliyoruz, merak ediyoruz. Bakalım kanatları gelsin, hep beraber uçuracağız, seyredeceğiz. Sezonda görüşmek üzere.